Pantolonumuz bitti. Bütün detaylarını çektim. Bu da ön yüzü. Merhaba arkadaşlar. 3 yaş pantolon yapacağım. Arkasında 10 santim kadar aşağısından katladım. Buraya fırfır yapacağım. Bu şekilde katladım. Ön tarafını kumaş katına da yerleştirebilirsiniz. Dikişsiz olsun isterseniz. İsterseniz dikişli olup bu şekilde de yerleştirebilirsiniz. Şimdi arkayı ben dikişli yapacağım. Önü dikişsiz yapacağım. Önün burayı kesmeyeceğim çünkü önünde fırfır istemiyorum. Düz olacak. Arkasında fırfır olacak. 2,5-3 santim kadar pay veriyorum, lastik payı. Önümüzü de çıkardık. Şimdi arkanın üst kısmını da, arkanın üst kısmını bu şekilde yerleştirdim. Lastik enini de hesaplayarak kestim. Kalıbımı kesmeme gerek yok. Bu şekilde de rahatlıkla çıkarabiliyorsunuz. Şöyle göstereyim. Şuradaki de lastik boyu eni olacak. Şimdi dikimine geçeceğiz. Pantolonumuzun üst parçasının orta dikişini ve alt parçamızın A dikişlerini bu şekilde kapattım. Fırfırımı tansiyon ayarımı 1'e getirdim. Dikiş adım uzunluğunu 4'e getirerek 2 sıra dikiş gittim. Sonra çekerek büzdüm, eşit dağıttım. Şimdi buraya dikeceğim. Sonrasında bu parçamızı da buraya üstüne koyarak tekrar dikeceğim. Bu şekilde olacak. Şimdi arkamızın fırfırını ve dikişlerini kapattım, artık bitirdim. Önle birleştirmesini yapacağız. Yanlardan birleştirip A kısmını da kapatacağım, bacak arasını bu şekilde yanlardan, sonra lastiğini takıp bitireceğim. Lastiğimi birleştirdim. Yarı ölçüsünden 2-3 santim kadar fazla kesiyorum lastiğini. Tam geliyor. Bir de kenarına overlock çektim. İçinden yürüterek götüreceğim lastiğini. Şu şekilde dikeceğim.
Ama overlock'unuz yoksa şöyle ince bir kıvırdıktan sonra lastik payıyla beraber bu şekilde de dikebilirsiniz. Yani her türlü yöntemle dikebilirsiniz. Hangisi kolayınıza gidiyorsa o şekilde dikersiniz. Pantolonumuz bitti. Bu da ön tarafı.